Herkese öncelikle merhabalar yıldızlar. Bugün sizlerle beraber e, Ka- Kajiro muydu? Neydi bu oyunun adı? Bir bakayım. Kaiju Universe oynayacağız. Ee, evet. O zaman girelim oyunumuza. Evet. Select spawn diyor yani. Ben play dedim. Şu anda ne olduğunu bilmiyorum. Hangi şey olduğunu. Kaijuru ya da Kaiju. Kaiju'ydu değil mi? Aa, bu ne? Şaka yapıyorum. Ben bu oyunu önceden oynamıştım. Yani güzel bir oyuna benziyor. Yani güzeldi. Ben eskiden şeydim. Godzilla'ydım. Hmm. Hmm. Adam beni kesiyor. Bu arada kesiyor dediğim öldürüyor. Hayır, vuruyor. Bu beni alır, bu beni alır. Bu beni çok fena alır. Kaç, kaç, kaç. Aldı değil mi? Kaç. Gluk gluk gluk. Aldı. Net aldı. Evet, aldı arkadaşlar. Pislik. Ne diyebilirim ki? Pislik. Ya da Maria'ya gidelim. Ve ondan sonra da Tokyo'ya gidelim. Ee, evet arkadaşlar. Şuradan denize atlayacağım. Tokyo'ya gideceğim. Tokyo. If you want Tokyo, nobody can if you. Koş. Hop, şöyle derinlere dalalım. Evet, şu anda okyanusta bir Godzilla yüzüyor, görüyorsunuz. O Godzilla da benim. Evet arkadaşlar. Yani bayağı bir dakika iki dakika nefesini tutan takipçilerimiz varsa ara, aramızda nefesini tutsunlar. Ne diyelim. Tabi bu yolculuk bir dakika iki dakika sürmeyecek. Diyorum. Koş koş koş. Ee, yüz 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 aslında. Koş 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 değil. Bakın arkadaşlar, vuk diye zıplayacağım. Hop. Nasılım? Gel lan buraya. Dört. Burası benim mekanım lan. Siz ne ayaksınız? Ha?
Siz ne ayaksınız ya? Burası benim, benim mekanım kardeş. Git lan buradan. Pislik. Gelmiş mekanımda kasılıyor. Tokyo benim. Kasılmaya elim. Ham. Hı. Dört. Dur lan ben şunu keseyim. Beş. Beş açtı. Koş. Adamın canı azalmış olmalı. Lan bana ya üstad sen sen benden büyüksün ya. Git kendine göre insanlarla kapış. Aa. Pislik ya. Ben diğer diğer bölümüne gideceğim adanın. Ben adanın diğer bölümüne gitmeye. Hadi bakalım. Bu arada peşimde peşimden geliyormuş. Peşimden Aa bu adam bu adamın bu adamın derdi ne ya bizle? Arkadaşlar tozumu yutturacağım. Hop durdum. Aa suyun altında vuruyor. Arkadaşlar bu adam psikopat. Ee, yardım edecek birisi var mı? Ejderha abiler. Ejderha abi. Ejderha abi bu beni kesiyor abi. Ejder, Ejderha abi bu bana ışın atıyor. Ejderha abi. Ejderha abi. Titan abi. Power Rangers abi niye dövüyorsun beni? Dur lan bu Power Rangers abi değilmiş. Aa öldün mü? Ya. Aa! Neyse geliyorum lan. Bekleyin beni. Godzilla geliyor. Gel lan buraya. Aa King Kong. King Kong'u dövebiliyor muyum? Yok. Bir dövmeye çalışayım. Dövmeye çalışmayayım. Yok King Kong abi ben seni dövmeye bile söz etmedim yani. Yani sen yanlış anladın. Yok King Kong abi Allah korusun. King Kong abi ne vuruyorsun abi? Abi ne vuruyorsun? Ama bak biz seninle hani dostluk? Hani kankaydık? King Kong abi. Abi. King Kong abi. Abi King Kong abi. Abi King Kong abi. Adam en güçlü şeyisini atıyor bize. Dur lan.
Ya. Ama bu King Kong K bir miydi? Ya ama bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bu adam beni öldüremedi ki. Menü. Menü diyeceğim. Hadi bakayım. Öldük. Aman ey. Aman ey. Öldürdü bizi birisi. Aman ey. Taman ey. Titan ey. Ben niye menüye gelmiştim? Play diyecektik. Hava Tokyo. Tokyo Drift. Tokyo'da gidip drift atacağım. Hop bak bak drift drift, buna hep drift denir. Bak bak. Bak buna hep Tokyo Drift denir. Bak koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Dur drift işte bu. Gördünüz mü? İşte Tokyo Drift aynı böyle yapılır. O filmlerdeki Hızlı ve Köfteli'deki gibi değil. Fark ettiyseniz Hızlı ve Köfteli. Niye? Çünkü onlar köfteyle araba sürüyor. Biz ise gerçekten araba sürüyoruz. Kendimizi sürüyoruz. Bir nevi. Abi ne yıkıcı bir şey oldum ben ya. Yıkım. Yıkım şeytanı. Yıkım şeysi. Ha, on ikinci seviye olmuşuz. Güzel. Yıkım şeysi. Neydi? Yıkım meleği. Uf. Kaos yıkımı. Yıkım kaosu. Ya işte ne dediğimi anladın, anlamışsınızdır. Anlamayanlar da höst yani. Yani böyle filmlerin adları olur ya anlamayanlar için. Böyle filmlerin adları olur ya. Ül, bit, bitmek, bitmek bilmez kaos mesela. Bitmeyen kaos. Gorilla şey maymunlar cehennemi. Neyse. Bir tane film söyledim de. O da yani olsun bir zahmet. Ee, spoiler vermek istemiyorum. Evet. Arkadaşlar. Ama ne yapıyorsun ejderha? Gidebilir misin? Höst. Gider misiniz? Bakın ben rahatsız oluyorum ya.
En sonunda size söyle size sizi go, go şey Kaku e, Gojira abime söyleyeceğim. Gojira Gojira abime söyleyeceğim en sonunda sizi. Ha. Sonra size böyle ne yapacak biliyor musunuz? Böyle kemiklerinizi ayıracak, sizi ikiye bölecek. Sonra ikiye böldükten sonra beş yüze bölecek. beş yüze böldükten sonra altı yüz milyara bölecek. altı yüz milyara böldükten sonra sekiz milyara bölecek. sekiz milyardan sonra ee, ne yapacak? Aa, sekiz milyardan sonra size böyle ışıyor diye ışık atar. Benim Gojira abimi siz ne sandınız? Gojira gıcık kardeşim geliyor. Bu da gıcık kardeş. Hani herkese dalan gıcık kardeşler vardır ya. Yok, bu başka. Aa, bildiğin geldi beni buldu. Ya bir git. Abi sapık. Net. Hmm. Öl. Öl. İki. Hoya. Abi bu yirmi dört seviyeymiş ya. Bir de o bana vuruyor ya. Bu nedir ya? Aa. Arkadaşlar. Öyle bir öldürdü ki adamlar bizi. Böyle geldi. İçinden. Hani böyle iç, içlerinden geçerler ya. Onun gibi yaptı. Godzilla iki. Godzilla iki bin yirmi bir. Godzilla iki bin on dokuz. otuz beş bin. Benim iki bin. Godzilla iki bin on dört. yirmi bin. üç yüz çel. Ee, arkadaşlar bizim bu oyunda bayağı bir kasmamız gerekiyor. Muhtemelen ikinci bölüm, üçüncü bölüm gelir. Mi gelir? Ben bu büyüyecek sanıyorum ya. Au, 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 au. Gojira neydi?
Gojira. Neyse, videoyu kapatayım. Videoyu kapat kapatalım. Play diyelim. Isla de Mari. Ya çıldıracağım. Çıldıracağım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp bütün bildirimleri tümünü açıp işte bu kadardı yani. Neyse, hadi bay bay.